Hatırlarsanız geçtiğimiz günlerde Marvel Zombies için yayınlanan kısa bir tanıtım fragmanı izlemiştik. Bu fragman hakkında kısaca konuştum ancak sizlere bahsetmediğim ve belki de merak edebileceğiniz detayları açıklamak istiyorum. Çünkü gerçekten enteresan bir olay var ve bunu mutlaka bilmeniz gerektiğini düşünüyorum. Ancak incelemeye başlamadan hemen önce kanalda yeniyseniz ve içerikleri kaçırmak istemiyorsanız abone olmayı ve videoyu beğenmeyi unutmayın.
The battle they will sing about for ages.
Biliyorsunuz ki Marvel Zombies serisi aslında bir what if hikayesidir. Yani alternatif evrende geçen bir dizi olacak ve büyük bir savaşı anlatacak. Marvel Zombies alternatif dünyada geçen bir hikaye olacağı için de aslında M C U'da olmayan birçok farklı karakteri görme şansımız olacak. Mesela bunlardan bir tanesi Blade. Ama bu öyle bir Blade ki Khonshu'nun avatarı seçilmiş ve Moon Knight olmuş. Yani M C U'da Blade'i ilk defa göreceğimiz yapım Marvel Zombies olacak ancak burada Blade'i Moon Knight olarak göreceğiz. Farkındaysanız yıllardır Marvel'dan beklediğimiz çoklu evren performansı tam olarak buydu. Çünkü aynı karakterlerin sadece kişilik olarak farklı formlarını değil, farklı özelliklere sahip olan versiyonlarını görmek istiyoruz. Blade'i sıradan ve sıkıcı bulanlar için Moon Knight'ın güçleriyle harmanlanmış biri olarak göstermeleri Marvel'dan beklediğimiz performansa çok güzel bir örnek olabilir. Mesela What If ikinci sezonda Hulk'ın Asgard tanrısı olduğu bir formunu göstermişlerdi. Nasıl ki Thor sahip olduğu güçleri yönlendirmek için Mjolnir'i kullanıyorsa Hulk da sahip olduğu gamma enerjisini yönlendirmek için Uru metalinden yapılan silahlarını kullanıyordu. Bunlar Marvel'da görmek istediğimiz uçsuz bucaksız örneklerden en basit olanlarıydı. Artık sıradanlıktan sıkılanlar ve farklı şeyler görmek isteyenler için mükemmel bir içerik konsepti. Hem karakterlerin güçlerini artırmak hem de potansiyellerini farklı yerlere çekmek için çok güzel bir hikaye. Hatırlarsanız zamanında ben de bu kanalda farklı karakterleri birleştirip sahip olabilecekleri güçler hakkında videolar hazırlıyordum. Hatta benim kurgusal karakter serim de vardı ve sizler tarafından bayağı bir ilgi görüyordu. Marvel'ın planladığı şey What If serisi ve Marvel Zombies içeriklerinden önce karakterlerin orijinal formlarını göstermekti. Ancak Blade filmi defalarca kez ertelendiği ve hatta en sonunda iptal edildiği için Marvel Zombies'i ertelemek için hiçbir sebepleri kalmadı. iki bin yirmi bir yılından beri bu diziyi bekliyoruz ve sonunda iki bin yirmi beş yılında yayınlanmış olacak. Blade karakterini Eternals filminin post-credits sahnesinde kullanmışlardı.
I have to try.
Sure you're ready for that, Mister Whitman?
Mahershala Ali tarafından gelen bir ses vardı ve simbiyotik bir kılıcı göstermişlerdi. Normal şartlarda bu karakter M C U'da göreceğimiz ilk Blade versiyonu olacaktı. Ancak şu anda insanlar Deadpool and Wolverine filmindeki Wesley Snipes'ın Blade'ini gördükten sonra yeni bir Blade'e ihtiyaç duymadıklarını söylediler. Sonuç olarak Marvel Zombies serisi tamamen kurtulmuş oldu. Moon Knight'ın Blade versiyonu ne alaka diyecekler olursa da çoklu evrende sonsuz ihtimaller olduğunu hatırlatmak isterim. Blade uzun bir süredir hayattaydı ve mutlaka bir noktada Moon Knight olmuş olabilir. Tarih boyunca Khonshu'nun ve diğer tanrıların birçok farklı avatarı olmuştu. Bu nedenle Blade'in Moon Knight olmasında bence herhangi bir sakınca yok. Ancak Blade'in elindeki silah Ebony Blade çıkarsa işte o zaman muazzam olur.
Moon Knight Blade'in bu kadar önemli ve başrol olmasının sebebi ise ısırılmak istemeyen bir karakter olmasıdır. Blade normal şartlarda da çok güçlü ve ölümsüz bir karakterdi. Sonuçta bu adam yarı vampir. Ancak Moon Knight'ın güçleri sayesinde ısırılsa bile zombiye dönüşme ihtimali yok ve bu yüzden dizinin başrolü olacak. Marvel Zombies'de durumlar en son karışık bir haldeydi. Zombi Thanos sonsuzluk taşlarının peşine düşmüştü ve zihin taşını geri almaya çalışıyordu. Ekip Wakanda'ya sığınmıştı ve Wakanda'da gizlenmeye çalışıyorlardı. Öte yandan Scarlet Witch kendi başına takılan zombilerin lideri olmuş ve hepsini kontrol ediyordu. What If serisinin birinci sezonuna göre konuşacak olursak ilk başta Hulk'la savaşıyordu ve sonra ona ne olduğu açıklanmadı. Muhtemelen Hulk'ı atomlarına kadar parçaladı ve yok etti. Hikayenin devamında ise Scarlet Witch'i Ultron tarafından başka bir evrene ışınlanırken görüyoruz. Ve bu hikayenin devamında ise ikinci sezonda Scarlet Witch'i tekrardan gösteriyorlar. Yani zombi Scarlet Witch sürekli bir şekilde hayatta kalıyor ya da farklı farklı evrenlerde bir sürü zombi Scarlet Witch var. Scarlet Witch'in diğer zombilere göre hala bir bilince sahip olması ise bence fazlasıyla önemli bir etkendi. What If serisinde zombi Scarlet Witch'i defalarca kez gösterdikleri için artık karakterin geri dönmesine pek şaşırmıyorum. Dizi içerisinde Dora Milaje, Ghost ve hatta Abomination bile zombi olduğunu göreceğiz. Karakterlerin gözleri kırmızı olduğu için hepsinin Scarlet Witch'in yani Wanda'nın kontrolünde olduğunu anlamışsınızdır. Marvel Zombies serisinde bulaşan virüs gerçekten çok etkili bir şeydi. Bu öyle bir virüstü ki kozmik varlıkları bile etkileyebiliyordu. Zaten kuantum boyutundan gelen bir salgın olduğunu düşünecek olursak Galactus'u, Celestials'ı hatta The Watcher'ı bile zombiye dönüştürebilirdi. Çok büyük ihtimalle bu salgının başlamasının en büyük nedenlerinden biri Kang olabilir. Çünkü Kang kuantum boyutuna geldikten sonra Janet Van Dyne'le birlikte takılıyordu. Fragmanda Ghost ve Yelena'nın ön planda olması ise dizinin Thunderbolts filminden sonra yayınlanması ile ilgiliydi. Her ne kadar Zombie Scarlet Witch herkese ele geçirmeyi ve kontrol etmeyi başarmış olsa da karşısında beş taşlı Thanos olacağını tahmin ediyorum. Artık What If serisinde bu duruma alıştık ancak Thanos'u bir kez daha harcayacaklarından fazlasıyla eminim.
Yani What If boyunca yayınlanan her seride Thanos'un defalarca kez öldürülmesine şaşırmıyorum. Sanırım çoklu evren sürekliliğinde en gerizekalı Scarlet Witch bizimkisi olacak ki Thanos'u öldürmeyi başaramayan tek kişiydi. Thanos'un elinde beş taş varken Scarlet Witch'le arasında bir tür rövanş olması zaten kaçınılmaz. Zombilerin bir kısmı Thanos'a ve bir kısmı da Scarlet Witch'e hizmet edecek. Scarlet Witch'in ekibinde kozmik seviyede güçleri olan Kaptan Marvel gibi karakterler de var. Öte yandan Wanda Kaptan Amerika'yı hala yarım adam olarak kullanıyor. İlk sezonda Kaptan Amerika'yı ortadan ikiye böldükleri için bacakları yoktu. Bu kıyamete son verecek ekibin bir kısmı da Thunderbolts filminden referanslar içeriyordu. Çok büyük ihtimalle Thanos'tan taşları alıp evrendeki tüm zombilerin yok edilmesini isteyecekler. Zaten zihin taşı ellerinde, ancak bunu başarabilmek için hem Scarlet Witch'i hem de Thanos'u durdurmaları gerekecek. Bana kalırsa hikayede parmağını şıklatması gereken kişi ise Shang-Chi olacak. Çünkü on halka kullanıcısına ölümsüzlük verdiği için taşları kullanabilecek güç sadece Shang-Chi'de var. Ya da Moon Knight formuna bürünmüş olan Blade'de de olabilir. Farkındaysanız Shang-Chi'nin bir kolu zombiler tarafından ısırıldı ancak halkalar sayesinde tam dönüşümüne izin verilmiyordu. Marvel Zombies'i bir animasyonda işlemek elbette çok doğru bir tercih. Sonuçta Marvel'ın çoklu evren serüveninde bir de buna live action dizi ya da film çekmelerini beklemiyorduk. Ancak çizgi romanlara göre konuşacak olursak Marvel Zombie konsepti gerçekten çok manyak bir şey olmalıydı. Yani sadece Scarlet Witch ve Thanos etrafında dönecek bir hikayeyle yetinmemeleri lazım. Ama yine de Marvel Zombies bence son derece ilgi çekici görünüyor. Şahsen What If üçüncü sezondan bile daha çok beklediğimi söylemekte fayda var. Evet dostlar, umarım hazırlamış olduğum içeriği beğenmişsinizdir. Gelmesini istediğiniz başka videolar olursa yorumlara yazmayı unutmayın. Şimdilik benden bu kadar, kendinize iyi bakın, hoşça kalın.